Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir battaniye motifi göstereceğim. Bu şekilde ilmek yapıyorum. Sonra zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bu şekilde 25 tane zincir çektim. Daha sonra bu ilmeğimi tutuyorum, zincirimi. Artı 3 tane daha zincir çekiyorum. Bunu trabzan olarak sayacağım. Hemen bu tuttuğum zincirin içerisine böyle ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde trabzan 2 tane yapmış oldum. 3, 4 diye bu şekilde bütün zincirlerin üzerine herhangi bir işlem yapmadan ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Şöyle sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, başındaki zincirle beraber 26. 26 tane bu şekilde trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyoruz ve ters çeviriyoruz. Şimdi tersinden hemen yanındaki trabzanın tepesine yapıyoruz. Kesinlikle zincirin dibine değil. Ve bu şekilde bu sıramızda da her trabzanın üzerine bir tane trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve bu şekilde 26. ilmeğimi, hatta şöyle 25 alttaki trabzan, sonra da tam zincirin üzerine şöyle trabzanımı yaparak 26. trabzanımı yapmış oldum. Mutlaka sayılarına dikkat edin, yoksa modeliniz düzgün durmaz. Bu şekilde iki sıra trabzan yaptıktan sonra yine 3 tane zincir çekerek arka tarafını çeviriyoruz ve bu tarafta da yine trabzan yapıyoruz. Şimdi sayalım. 3, 4 ve şöyle 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane trabzanımızı yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyoruz. 2 tane trabzan atlayıp 3. trabzanın üzerine yine trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde yine 12 tane trabzan olana kadar, sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bu şekilde 3. sıramızı şöyle son 2 trabzan daha yapıp bitiriyoruz. Burada da şimdi 11 oldu. Tam şu zincirin üzerine bu şekilde batırarak 12.'yi de yapmış olduk. Bu zincirlerimizi kesinlikle atlamıyoruz ve yaparken de hemen zincirin yanındaki trabzanın tepesine bu şekilde trabzan yapıyoruz. Bir altında boşluğa kadar 12 tane trabzanımız vardı. Bu sıramızda 10 tane trabzanımız olacak. Şöyle iki tanesini bırakıyoruz. 1, saymadım, 10 tane olacak. Şimdi iki tane zincir çekerek tam bu boşluğun içerisine iki tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra da hemen yanına, pardon, iki tane zincir çekiyoruz. 2 trabzan atlıyoruz. 3. trabzanın üzerine böyle trabzan yaparak 10 tane trabzan yapıp sıra sonuna kadar bitiriyoruz. Bu şekilde bitirmiş oldum. Sıram da bitti. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum ve yine arka tarafını çeviriyorum. Bakın şuraya değil, tam şunun trabzanın tepesinden şöyle yine trabzanımızı yapıyoruz. Eğer bunlara dikkat etmezseniz sayılarınız mutlaka değişecektir. Bakın şimdi 4 tane oldu. 5, 6, 7 ve 8. Bu sıramızda da 8 tane trabzan kenarda bıraktık. 2 tanesini atlıyoruz.
Tam bu boşluğun içerisine 2 tane trabzan yapıyoruz. Sonra hemen yanındaki tam ortadaki kısma trabzanların üzerine yine trabzan yapıyoruz. Bu şekilde yine boşluğun içerisine 2 tane trabzan yapıp şimdi 2 tane zincir çekiyoruz. 2 tane trabzan atlayıp bu şekilde yine 8 tane trabzan yapıp bitiriyoruz bu sıramızı. Ve böyle bitirmiş oldum. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum sıra başında ve hemen arka tarafından devam ediyorum. Şimdi 3, üçüncüyü yaptım. 4, 5, bir tane daha yapıyorum. 6. 6 tane trabzan yapıp 2 tane zincir çekiyorum ve tam boşluğun içerisine 2 tane trabzan yapıyorum bu şekilde. Sonra ortadaki trabzanların her birinin tepesine trabzan yaparak boşluğa kadar geliyorum. Bu şekilde yine boşluğun içerisine 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Alttan 2 trabzanı şöyle atlayıp üçüncüsüne bu şekilde trabzan yapıp sıra sonuna kadar 6 tane trabzan yapıp tamamlıyorum. Bu şekilde oldu. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Arka tarafını çeviriyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesine bu sefer 4 tane trabzan yapıyorum. Sonra 2 zincir çekiyorum. Tam boşluğun içerisine yine 2 tane trabzan yapıyorum. Sonra yanındakine bu şekilde trabzan yaparak orta kısmı da trabzan üzerine trabzan yapıp şu boşluğa kadar getirelim. Bu şekilde yapıp boşluğun içerisine 2 tane trabzan yapıyorum.
Sonrasında 2 tane trabzan atlıyorum. 2 zincir çektim. Bu şekilde atladım ve yine 4 tane trabzan yapıyorum. Hemen zincirimizi atlamadan içerisine şöyle 4. trabzanımızı yapıp yine 3 tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Böyle sürekli hani bir ön tarafından bir arka tarafından yaptığımız için bu modeli her iki taraflı kullanabilirsiniz. Şimdi 4 tane trabzan yaptıktan sonra aynı boşluğun üzerine tekrardan boşluk oluşturacağım. Yine 2 tane zincir çekip hemen boşluğun yanındaki trabzana bu şekilde trabzan yaptım. Bu orta kısmı da bu şekilde tamamlayalım. Alttakinin aynısını yapıyoruz bu sıramızda. Yine 3 tane zincir çekiyoruz. Bakın böyle kalp şekli oluşturuyoruz. Dilerseniz kalp değil de bunu hani kare şeklinde de yapabilirsiniz. Böyle uçlarını aynı şekilde üçgen yaparak böyle hani yan bir kare görüntüsü, tam olarak ismini bilemedim. Şimdi yine 4 tane trabzan yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyoruz. Alttaki boşluğu yine aynı şekilde devam ettiriyoruz. 3 tane üst üste boşluğumuz oluşmuş oldu. Sonrasında hemen yanındaki trabzana şöyle trabzanlarımızı yapıyoruz. <clears throat> 8 tane yaptık galiba. 2 tane atlıyoruz. Yine bu şekilde 6 tane yapmışız arkadaşlar. Diğer tarafta olduğu gibi aynı işlemi sonuna kadar devam ettirelim. Bu şekilde kalbimiz oluşmuş oldu. Bir sıra daha yapacağız üzerine tamamlamak için. Orta kısmın kalbin kenarlarındaki kısım 6'şer tane trabzan arkadaşlar. Orta kısmında boşluk bıraktık. Kenarlarında yine 4'er tane trabzan yapmış olduk. Şimdi bir üst sırasında da yine 4 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi burada biraz daha değişik olacak. 3 sıradan sonra üzerine boşluğu dolduruyoruz. 2 tane trabzan yapıyoruz. 3 boşluktan sonra diyeyim. Sonra 2 tane zincir çekiyoruz. 2 tane trabzan atlayıp 3. trabzana şöyle bir tek trabzan yapıyoruz. Sonra 2 tane atlayıp 2 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde hemen Burada yanlış bir yere battım galiba. Hemen yanına geri yapıyorum ama burada sonradan fark ettim. Şu anda hala fark etmiyorum. Bu orta kısmına bir tane yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki tane atlayacaktım. Bir tane atlamışım. Hemen geri söküyorum. İki tane zincir çekip iki tane trabzan atlayıp hemen boşluktan önceki trabzanın üzerine trabzan yapıp orta kısma iki tane trabzan yapıyorum. Hep boşluklara iki trabzan, çünkü iki zincir çekiyoruz üzerine. Hemen yanındaki trabzan üzerine de trabzan yapıp orta kısımda 4 tane trabzan yapmış olduk. 2 tane zincir çekerek 3. trabzanın tepesine bu şekilde trabzan yapıyoruz. Yine 2 tane zincir çekip boşluğun üzerine trabzan yaparak sıra sonuna kadar trabzanlarla devam ediyoruz. Ve kalp görüntüsünü bu şekilde vermiş olduk. Yine 3 tane zincir çekerek bu sıramızda full trabzan olarak devam edeceğiz. Altta 2 sıra nasıl trabzan yaptıysak burada da aynı şekilde yapmış olacağız. Ama bu boşlukların içerisine de trabzan yapmış olacağız. Buralara ikişer tane trabzan yapıyoruz. Sonra hemen yanındaki trabzanın tepesine trabzan yapıyoruz. Yine boşluğa iki tane trabzan yapıyoruz diye bu şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar yapalım. Bu şekilde bitirelim. Ve böyle motifimizin son sırasına gelmiş olduk. Şimdi burada bir sıra yaptık. Son bir sıra daha trabzan yapalım. Ve bu şekilde motifimizi tamamlamış olduk. Şimdi kenarı nasıl çevrilir, birleştirmesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ipimi kesmeden bir tane zincir çekiyorum köşe olduğu için. Sonra hemen yan tarafındaki trabzanı yan olarak düşünüyorum ve buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Hemen bir altındaki yan olan trabzan veya zincir içerisine bu şekilde iki tane sık iğne yapıyorum.
Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar devam ettiriyorum. Sıra sonuna geldiğimde bu en alttaki ilk yaptığımız zincirin içerisine de bu şekilde iki tane sık iğne yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Bu sık iğnenin trabzanın üzerine de bir tane sık iğne yapmış gibi düşünerek bir tane daha yapmış oldum. Yani 3 tane yapmış oldum toplamda. Bir trabzanın köşedeki trabzanın üzerine. Sonrasında bakın burası alt kısım. Her hizasında gelen trabzanın dibine şöyle sık iğne yaparak etrafını çeviriyorum. Köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. Son iki tane trabzanım kaldı. Bunların üzerine de kesinlikle atlama yapmadan bu şekilde sık iğne yapıyorum. Şimdi köşe burası. Bir tane zincir çekiyorum. İki tane de çekebilirsiniz. Bir tanesi tam belli olmuyor. Sonra bu trabzanın üzerine iki tane bu şekilde sık iğne yapıyorum. Yani 3 tane yapmış oluyorum aynı yere. Bu sadece köşeler için geçerli. Bir trabzanın kendisini düşünerek, bir trabzanın kenar kısmını düşünerekten böyle kenar kısımlarında üçer tane yapmış oluyoruz. Şimdi son köşeyi yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Bu zincirin kendisini düşünerek, alttakinin kendisini düşünerek tepesine bir tane sık iğne yapmış oluyoruz. Sonra hemen her trabzanın üzerine trabzan yaparak, pardon, sık iğne yaparak sonuna kadar geldim. Sonrasında boşluğa, yani trabzanın tepesine bir tane, şurada bir tane trabzan atladık. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Sonra boşluğa şimdi bir tane daha sık iğne yaparak başladığımız yerden kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve bir zincir çekerek ipimizi kesiyoruz. Dilerseniz bu şekilde birleştirmenizi yapabilirsiniz. Normal motifin aslında kenar kısmını bir sıra daha sık iğne olarak beyazla geçmişler. Ben daha önce, şimdi bir dakika sizlere o şekilde göstereyim. Nasıl yapmışlar? Motifin aslı şöyle bir sıra daha sık iğne yapacaksınız. Herhangi bir yerden başlıyoruz. İpimizi önce sabitliyoruz. Sonra bir zincir çekerek her trabzanın üzerine, trabzan diyorum, sık iğnenin üzerine yine sık iğne yaparak zincire bakın buradan arasına girdiremiyorum. Hemen yanına geçtim. Bir zincir çektim. Köşeyi oluşturmuş oluyorum.
Bu şekilde her sık iğneye bir tane daha sık iğne yaparak bir üst sırayı çevirmesini bu şekilde tamamlayacağız. Ben dediğim gibi daha önce bu şekilde çalışmadım. Şöyle çalıştım. Bu şekilde birleştirme yaptım. Sizler hangisi gözünüze güzel görünecekse o şekilde yapabilirsiniz. Benim tercihim böyleydi. Modelin aslına da ve hani hangi boyutta yapıldığına, motiflerin kaç tane olduğuna da hikaye bölümünden veya kapak resminden bakabilirsiniz. Şimdi 4 tane zincir çekip hemen yanından bir trabzan sık iğne atlayarak yine buraya köşe oluşturacağız. 4 tane zincir çekiyoruz. Dilerseniz bir tane atlayabilirsiniz veya da tam dibine yapabilirsiniz bu köşeyi. Şimdi köşe olduğu için 4 tane zincirimi çektikten sonra aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekip alttan bir tane sık iğne atlayıp yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir tane atla, hemen yanına trabzan. Bir zincir, bir tane atla, hemen yanına trabzan şeklinde köşeye kadar devam edelim. Köşeye gelelim ve geldiğimizde şöyle tam köşeye bir tane ikili trabzan yaptım ve bakın şu kısmı oluşturuyoruz. Şöyle birleştireceğiz. Motiflerin hani kalplerinin yönlerinin aynı şekilde olmasına dikkat edelim. Birleştirmeyi böyle sık iğne ile yaptım. Sonra aynı yere yine böyle ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın birleştirdim sık iğne ile. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen karşı motifin köşesinin yanındaki boşluğa sık iğne yapıyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen mavi motifimden bir tane atlayıp hemen yanındakine bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşı motiften bu şekilde sırasındaki gelen Boşluğa sık iğne yaparak karşılıklı bu şekilde birleştiriyorum. Dilerseniz böyle zincirle birleştirebilirsiniz veya zincir çekmeden şöyle sadece sık iğne yaparaktan da geçebilirsiniz. Hangisi güzel görünürse. Ben zincirle yapmayı tercih ettim ama sizler için de görüntüsünün nasıl olduğunu bilmeniz açısından şöyle zincir çekmeden birkaç tane yapacağım. Yani birleştirmeyi yapıyoruz bu şekilde. Trabzanı yaptıktan sonra zincir çekmiyoruz. Birleştirme yapıyoruz. Yine zincir çekmeden hemen bir yanındaki trabzanın sık iğnenin üzerine trabzan yaparak devam ediyoruz. Bakın şu birkaç tanesi zincirli olan, devamındaki de bakın şunlar zincirli olanlar, devamındakiler zincir çekmeden olanlar. Böyle biraz da şöyle bakın zincir çekiyorum. Demek istediğim bu. Birleştirmeyi yapmadan ve birleştirmeyi yaptıktan sonra zincir çekerseniz burada hani bir üçgen görüntüsü oluyor. Tamamen böyle yapıştırmış gibi değil de ajurlu gibi bir görüntüsü çıkıyor. Ben bu şekilde zincirleyerek sonuna kadar şöyle birleştireceğim. Bakın şu şekilde küçük bir ajur görüntüsü vermiş olduk. Sonrasında tam köşeyi birleştirirken şöyle iki tane zincir çekiyorum. Tam köşeye sık iğne yapıyorum. Yine iki tane zincir çekerek aynı yere bir tane daha sık iğne, ikili trabzan yaparak köşeyi böyle birleştirmiş oldum. Sonrasında hemen bir tane atlayarak birer birer atlayarak trabzanlarımızı oluşturuyoruz. Ve birleştirmemiz bu şekildeydi. Sıra sonuna kadar da böyle trabzan yaparak bir tane atlayarak yapmış oldum. Son olarak birleştirmeyi göstereceğim. Birleştirme yaparken, yani bu trabzanları yaparken oluşan boşlukların her kenarda aynı olmasına dikkat edin. Eğer aynı sayıda olmazsa diğer motifle birleştirirken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle sayın: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. Şu köşeyi saymazsak 14 tane. Her köşede 14 tane olması gerekiyor boşluğun. Ve böyle oldu arkadaşlar. Motifimiz, umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.